Arkadaşlar dün gece bakın çok yağmur yağmıştı. Onur Miraç'ın bütün oyuncakları etrafa saçılmış, bu kamyonun içindeydi. Kamyon da devrilmiş fırtınada. Hepsi bakın nasıl kirlenmiş. Şu kepçeye bakın. Kepçesinin arkası bile yok. Bir tek ön kepçesi kalmış. Üstü açık arabanın içine kumlar dolmuş. Aa, bir uçak var burada. Uçak düşmüş. Bakın kasasız bir kamyonetin önü var. Bir tır var. Kocaman kamyon devrilmiş. Ne yapsak ki bunları buradan? Ay bakın burada da bir tane traktörün kasası var. Ters devrilmiş. Bunları yıkamamız lazım buradan toplayıp. Ama ne yapacağız ki? Hiçbir şekilde burada şu an yıkayacak bir şeyler yok. Nasıl yapsak ki? Ah! Sen ne yapıyorsun burada tatlı at? Ben bunun içine sığınmıştım. Ah Süslü, gel bakalım buraya. Süslü, çok mu yağmur yağdı? Evet. Bakar mısınız hepsi ne oldu? Süslü, ne yapacağız? Nasıl yıkayacağız bunları? Benim bir fikrim var. Kamyonun kasasını temizlersek hepsini orada yıkayabiliriz. Aa, Süslü harika bir fikir. Hadi o zaman öyle yapalım. Hortumu getireyim ben şimdi. İşte hortum da geliyor. Önce kasaya su tutalım. Böyle. Kasaya su tutuyoruz. Hop. Şimdi kamyonun kasasını boşaltalım. Evet, bir de böyleyken tutarsak bence temizlemiş olabiliriz. Hop, bu çok eğlenceli. İşte oldu. Aa, burası havuz gibi ya. Şimdi bunun içinde doldursak ben içine girsem ne güzel olur değil mi? Hop, temiz oldu. Artık onu doldurabiliriz. Hadi bakalım dolduralım. Bunun içini şimdi suyla dolduruyoruz. Hop, içine atladım. Ay çok güzel yüzmek. Evet, o zaman ben de diğer oyuncakları getireyim Süslü senin yanına. Bakın bir tanker. Ay çok kötü olmuş. Şu tankerini ayıralım. Şöyle tankeri yıkayalım. Aa bakın çok güzel oldu. O zaman kasasını da yıkayıp bunun. Bunu tertemiz yapabiliriz. İşte oldu. Bakın artık tanker, sen işine gidebilirsin. Bak. Tankeri yıkadık. Başka ne var? Hii, uçağa bakar mısınız? Burada uçakta ne olmuş? Gel bakalım uçak. Seni de yıkayalım. Au, kanatları hala kirli. Çok eğlenceliymiş bu suda oynamak ya. Çok güzel oldu. İşte sen de artık gidebilirsin. Ben birazcık şurada durmak istiyorum. Peki uçak, oradan düşebilirsin ama.
Uf, süslü at oradan çıkmalısın artık. Ay evet, bu su çok pis oldu ya. Burada durmak istemiyorum artık. Ben şurada birazcık güneşleneceğim. Tamam bakalım, başka neler var? Ay bu kamyonun kasası da çok kötü olmuş. Hop. Şunu şöyle temiz yapalım. Aa, sular gidiyor, düşeceğim düşeceğim. Düşmezsin, merak etme kamyon. Aa, bu çok eğlenceli oldu ya. Wow, köpük köpük oluyor sular. Çok güzelmiş. Çok eğlenceli. Hop. Ay. Wow, tertemiz oldum ya. Harika, çok keyif aldım bundan. Başka nelerimiz vardı? <gasps> Üstü açık araba. Ay ben hiç sevmem böyle şeyleri. Ben spor bir arabayım. Hep güzel şeylere alışkınım. Gel bakalım, sen de yıkan burada. Çok güzel oldu. Wow, bakar mısınız ne kadar güzel jantları da tertemiz oldu. Sen de gel buraya kırmızı araba. Bakın yıkadıklarımızı buraya güzelce diziyoruz. <gasps> İnekçik, kıyamam sana. Ay bu da istiyor suya girmek. Gel bakalım. Hop hoppa. Hoppa. Ay gel seni birazcık ovalım. Sen çamurlara batmışsın. Kıyamam sana. Sen ne yapıyordun burada? Traktörün kasasındaydım. Çiftliğe gidiyordum. Ah sana kıyamam. Çiftliğe giderken mi çok yağmur yağdı? Gel bakalım Süslü'yle beraber birazcık durun. Süslü neden yattın ya? Güneşleniyorum. O zaman ben de böyle güneşleneceğim. Bakalım. <gasps> Bak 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 bak. Aa, tatlı tavukçuk. Sen ne yapıyorsun? Biz de çiftliğe gidiyorduk. Orada kaldım. İnekle beraber ama o düştü. Ben bunun içinde kaldım. Her yerimiz çamur. İyi misin peki? Evet, iyiyim. Ay çok güzel geldi. Bir daha, bir daha, bir daha. Aa, çok güzel. Yaşasın. Wow, tertemiz oldum ya. O zaman ben de onların yanına gideyim. Hadi beni de götürün. Gel bakalım sen de buraya. Bakın hepsini buraya diziyoruz. Çok yağmur yağmış, dışarıda kalmışlar. Traktörün bir tane daha kasasını bulduk. Traktör nerede acaba? Gel bakalım seni de kasanın içine de yıkayalım. Hop. Sana da bir su fışkırtalım bakalım. Oh, çok güzel oldu. Tertemiz oldun ya. Bakın. Başka neler var? Ah işte traktörü bulduk. Traktör burada. Ah traktör. Yağmur çok kuvvetliydi ya. Önce çamura saplandım. Biraz çıkmaya çalıştım ama kasamda hayvanlar kaldı. Merak etme, onların hepsi iyi. Biz onların hepsini kurtardık. Gel bakalım şimdi seni de yıkayalım. Ama ben de öyle fışkırtmalı suyla yıkanmak istiyorum. Gel bakalım seni de fışkırtmalı suyla yıkarız o zamansa.
Oo, çok güzel. Çok güzel oldu. Harika. Oh, jantlarım da tertemiz oldu. Şimdi artık böyle birazcık güneşlenip sonra yine tarlaya gidebilirim. Hepsini buraya koyuyoruz. Bakalım başka ne var? <gasps> Çekici, sana ne oldu? Of, ben de çok etkilendim fırtınadan. Burada birazcık bekleyeyim dedim. Sonra gece devrilmişim. Sen iyisin ama. Evet iyiyim. Ama ben de yıkasanız iyi olur. İyi, hadi gel sen de birazcık yıkan bakalım. Jşt, jşt. Hop. Çok keyifli. Wow. Jşt. Hadi bakalım, hepinizi buraya tekrardan koydum. Senin kasanı buna takalım mı? Olur. Şuraya ne yapıyoruz? Kasasını takalım. Bunu taktık. Bu da burada. Tanker. Aa, senin kasını takmamış mıyız tankerini? Hadi gel seninkini de taktık. Hepsi burada. Ay işte burada bir tane. Of taşıyıcı, sana ne oldu böyle? Ay çok kötü durumdayım. Çok yıkanmaya ihtiyacım var. Hadi bakalım gel seni de fışkırtmalı suyla yıkayalım. Çok güzel oluyor. Wow, değişik değişik. Ay çok eğlenceli ama şurada da kumlarım var. Onları görmüyorsunuz. Tamam, onları da yıkarız, hiç merak etme. Wow, çok güzel oldu. Harika oldu. Beni de arkadaşlarımın yanına götürün. Hadi gel bakalım taşıyıcı, sen de arkadaşlarının yanına git. Şimdi bütün arkadaşlarınıza, hepinize aynı anda bir köpüklü su. Aa, benim de kirli suyumu boşaltın. Tamam büyük kamyon. Boşaltıyoruz. Hadi bakalım şimdi hepinize birden fışkırtmalı su. Aa, beni unuttunuz. Hii, kepçe, özür dilerim. Hadi gel seni de yıkayalım. Kıyamam. Senin de sonra kepçeni bulalım. Lütfen bulun. Tamam hadi bunu da yıkayalım. Ay çok güzel ya. Ay gidiyor kendi kendine. Hop. Harika. Bunu da buraya koyalım. Hadi bakalım şimdi hepinize birden fışkırtmalı su gelsin. Çok heyecanlıyız. Wow, çok güzel. Kamyona da tutalım. İşte oldu. Harika. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.